Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim canlarım. Hadi bakalım. Ha, bak şimdi burada görüyor musun bak, kadın kadın bak burada bir çocuk kucağında oyuncak bebeği var. Burada iki tane ufak çocuk daha var. İki tane yola gidilecek. Yani böyle sanki iki bayan ve çocukları buluşmuşlar, bir yola gidecekler. Hani böyle eğlenceli güzel bir yola gidecekler. Biraz daha zaman var ama. Belki böyle bir ay çok gözyaşları sıçradı. Belki böyle bir alışveriş gibi bir şey olabilir. Ya da böyle bir gezme gibi. Ne bileyim işte çocukları götürecek oldukları bir yerler olabilir. Çok gene dedikodu. Ama artık biz bunları önemsemiyoruz değil mi? Evet. Burada sıkıntılarımız inşallah geçecek. Yalnız bir duyduğum bir şey ya da böyle gördüğüm bir şey karşısında ya da böyle bir şey seni sıkıntıya düşürmüş olabilir. Öyle yüreğin kabarmış. Çok dedikodu. Çok dedikodu. Çok koşturmacalar. O kadar çok koşturmacalarım var ki. Hani böyle var ya, hangisinin içinden çıkacağını şaşırmışsın. Bir taraftan günlük rutin işlerin işte evdi, ne bileyim ev temizliğiydi, evin düzeniydi, oydu buydu derken yani sen var ya bak böyle 40 değil, böyle bilmem kaç parçaya bölünmüşsün. O kadar zorlanıyorsun ki bak bu kadar çok uğraşırsan korkarım ki sen sonunda kendini hasta edeceksin. Evet, çünkü çok uğraştığın konular var. Ve sanki inanılmaz yani sende var ya 5 kaplan gücü falan var, tamam mı? Bütün sorunlar üzerine yıkılmış ama sen bu sorunların altından sanki böyle tek başına kalkmaya çalışıyorsun. Yani ne evlattan sana bir destek var, ne kocadan eğer evliysen sana bir destek var, ne anneden ne babadan ne kardeşlerden sana bir destek var. Tek başına savaşan bir savaşçı gibisin. Alışmışsın da artık <laughs> yani gerçekten alışmışsın da artık. Artık hani evin hem erkeği hem kadını olmaktan gerçekten kendini erkek gibi falan hissediyor olabilirsin bayan arkadaşım. Burada sanki burada aslında bir atın sırtına binmişsin ama çok da belirgin çıkmamış. Bak burada aslında kafası var. Evet, şuradan ufak bir ay doğmaya başlamış. Aslında büyükçe bir kısmet girecek hanene. Ya birileriyle tartışmaların içinde bulabilirsin kendini bak. <clears throat> Şöyle birileri dedikodu laf söz yapmışlar, tamam mı?
Sen de bunlarla yüzleşmeler yaşamak isteyebilirsin. Ama neden? Neden yani? Ne gerek var? Kimse demez ki evet ben dedim diye. O yüzden boş ver. Yüzleşmeler falan yaşama. Lafın peşine düşme. Burada evet bak burada yaşıyorsun işte o yüzleşmeyi. Karşındaki insana bakar mısın? 40 ayak gibi bak. Gördün mü? Bak birinci boğumu, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci boğumu. Resmen 40 ayak gibi yani. Sen de buradasın. Sen burada bir böyle bir at gibi bir şeyin sırtına binmişsin. O karşındaki kişi böyle yani her türlü kendini temize çıkartacak birisi. Tamam zaten 40 ayak gibi. Her yere giden gelen, herkesle görüşen, herkesten her şeyi öğrenen biri. Birazcık senin dedikodunu yapmış. Biraz zaten sadece senin değil herkesinkini yapan bir insan. O yüzden yüzleşmeyi boş ver ama burada işte yüzleşme yaşıyorsun. Ama bilmiyorum ki yani hani şimdi sen bununla yüzleşme yaşadın diye bunun dediklerine inanacak mısın? İnanmayacaksın ama niye yüzleşiyorsun onu da anlamadım. Bunun kafasında bir kuş var. Zaten hemen sen, <laughs> şimdi senin yanına gelmiş ya yüzleşme yaşamak için. Hemen böyle kafasında bir haber daha var. Biriyle ilgili başka bir haberi daha var onun. Senin bak sırtına çok güzel bir kuş konmuş. Görüyor musun bak. Burada 3 ve 2 rakamları çıkmış. 3 ayın 13'ü, 12'si, 13'ü gibi bazı haberler alabilirsin mesela. Bir kere kalabalık ortamlarda olacaksın. Kalabalık eğlenceli ortamlar. Hanene doğru gelen birileri var. Hanene gelenler hani böyle <clears throat> konu komşu diyebilirim. Akrabalar diyebilirim, yakın akrabalarım varsa. Hanene doğru yönelmişler. Şimdi senin evin de böyle ne gibi biliyor musun? Senin acaba ev numaran 2 mi benimki gibi? Eğer ev numaran 2 ise işte bu ev böyle çözüm odaklı, sorunları çözmek, işte sorunlu olanlar sana gelir, problemli olanlar sana gelir, onların problemlerini çözmen için. Yani sen bu evlerde çok fazla dışarı gidemezsin, tamam mı? Hep yemek yaparsın, millet senin evine gelir, milleti ağırlarsın. Birisi demişti ki bana pasaport vize işlemleri için olan kapı numarası neydi? Yurt dışına gitmek, başka kültürlerle ilgilenmek, vize almak istiyorsan kapı numaranı 5 yap. Bak sonra bir sürü sorular soruyorsunuz. Ben söylüyorum size bak. Diyelim ki senin kapı numaran 3 ya. 3 artı 2 değil mi? Aman ne diyorum ben ya. Şimdi bak. Senin kapı numaran 3 ya. Mesela 5 yapacaksın. 2 ekleyeceksin. Kapının iç tarafına 2 yazacaksın. 3, 2 daha 5 değil mi? Toplayarak gidiyoruz. Mesela 13 mü? 13 ya. 1 artı 3 eşittir 4. Kaç yazacağız? 1 ekleyeceğiz kapının arkasına. 4 artı 1 eşittir 5 gibi. Tamam mı? Sormayın artık. Açın numerolojiden bakın. Herkes oradan öğrenebilir. Ben de zaten oradan öğrendim. Hani Ben de oradan öğrendim ve sizinle paylaşmak istedim. Ben aslında sadece 8'i paylaşmak istemiştim. Çünkü bolluk bereket olduğu için. Ama eğer ki benim gibi kapı numaranız 2 ise ve hiç dışarı canınız çıkmak istemiyorsa onun için de sayılar var. Kalabalıklar, kalabalıklar, hep kalabalık ortamlara gireceksin. Düğünler, kutlamalar, hani böyle var ya en son artık zamanlar değil mi düğün kutlama için? En son zamanlar böyle düğünlere, davetlere falan katılabilirsin. Ama gitmemezlik yapma, git yani en azından böyle birazcık havan değişsin. Burada oturmuşsun, bu taraftan birileri bir şeyler anlatıyor. Bu taraftan birileri bir şeyler anlatıyor. Resmen sen böyle artık dert dinleme şeysi olmuşsun. Dinleme kimsenin derdini. Evet, dinleme kimsenin derdini. Bak onlar rahatlıyorlar, dertlerini anlattıkları için rahatlıyorlar. Ama sen ne oluyorsun? Onlar bu sefer onların enerjileri senin üzerinde kalıyor. Sen kendini topraklamadıkça bu enerjilerden, bu durumdan kurtulamayacaksın. Ha sen diyorsan ki benim evimde toprak yok, bir şey yok, ben ne yapayım diyorsan ne yap biliyor musun? Kaya tuzu. Koy kaya tuzunu gazetenin üstüne, koy güneşe. Camının önüne koyabilirsin. Güneşe koy. O kaya tuzu güneşi çeksin, çeksin, çeksin. Ondan sonra sen onun üzerinde ayaklarınla bas böyle. Ayaklarınla yürü. O vücudundaki elektriği o şekilde atabilirsin. Aslında işte toprakla uğraşmak, çamur lazım, toprak lazım da. Yok yani ne yapacağız? Saksı toprağıyla mı uğraşalım? Evet, balık görüyor musun? Kıvrılmış kocaman bir balık. Aydınlık. Biraz laflar sözler hala var. Umursama. Minik sinsi yılanlarım var. Sinsi yılanlar, yılan sular bak. Yılan sular buralarda hala. Aydınlık kapı. 7 3 3 7 3 rakamları çıkmış. Ne bu bilet numarası gibi değil mi? 7 3 3 7. Evet. Belki şans oyunları oynamak istiyorsundur. Şans oyunları oynamak istiyorsan duydum ki ayın 15'i şans oyunları için güzel bir zamanmış. Burada bir atın sırtına binmişsin, bir konuda muradına ereceksin. Ama çok büyük değil, ufak ufak. Bir kurbağa çıkmış, üzerine bir iftira kalabilir. Dikkat et. Biri sana iftira atabilir. Burada bir kaplumbağa var. Ev almak konularıyla ilgili bazı gündemlerin olacak. Yeni bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Bu fırsat sana çok iyi gelecek. Bir kalabalık ortama gireceksin. Çok yoğun bir kalabalık. İşte bu böyle düğündü, davette, kutlamaydı, onun gibi bir kalabalık olabilir. Hane içinde bir koşturmacalar var. İki tane ev arasında böyle mekik dokuyorsun. Birisiyle karşılıklı konuşmalar yapıyorsun. Birlikte bir iş yapacakmışsınız. Bu yapmak istediğiniz iş biraz olumsuza doğru gidiyor. Bununla ilgili konuşuyorsunuz. Ya işte bunlar yapamazlar, nasıl olacak falan filan gibi.
Evet, burada bir T harfi var. Burada hala biraz dedikodu. Artık dedikoduları önemsemeyin. Ani gündemler olacak. Yani hayatına ani girecek olan gündem değişikliklerin olabilir. Ama bak böyle kötü değil. Şu dedikodulardan bir arınabilseydin işte yoluna bakacaktın ama bir türlü arınamıyorsun ki bakasın sen de yoluna. Bir kapı gördüm, bir kapı deliği. Önünde bir kapı açılacak. Bir temiz yol açılıyor. İki kişi gidiyorsunuz. İki kişi çok aydınlık bir kapıdan geçeceksiniz. Üzerinde gözler var. Göze nazara dikkat et. Çok gerçekten nazara gelebilirsin. Hani böyle okuyor, sürekli kendine okuyorsundur ama bu nazar neyse bir türlü geçmiyordur. Ya da işte belki de enerjinde, aman enerjinde diyorum, üzerinde belki de işte böyle negatif enerjiler var. İşte onları nasıl yapacaksın? Toprağa salacaksın değil mi? Git böyle bahçede mahçede ağaca mağaca sarıl bari. Aşırı duygusalsın. Bu aralar aşırı duygusal hissediyorsun kendini. Mahkeme konuları var. Aşırı duygusallığın var. Sıkıntılar yaşıyorsun. Bir taraftan sabretmeye çalışıyorsun. Çok hayallerin var. Hayallerinin gerçek olmasını istiyorsun. Rüyalarında hep böyle hayallerinin gerçek olduğunu, o istediğin eve, o istediğin arabaya kavuştuğunu falan görüyorsun. Evet, ne güzel. Rüyalar zaten yol göstericilerimiz. Bir büyüme dönemine giriyorsun. Gizli düşmanların var. Bunlara dikkat et. Birileriyle tartışmalar yaşayabilirsin. Bu ara iletişim sorunları var. Hayatınla ilgili <clears throat> bazı riskler almak gibi durumların olabilir. Bak, daha konforlu, daha rahat bir hayata doğru ilerliyorsun. Hayatındaki insanla ilgili diyor ki her konuştuğunda onun hayatıyla ilgili önemli ayrıntılara bak. Onun ağzından çıkan laflardaki detaylara bak diyor. Duygusal olarak birazcık gelgitlerin var ve zorlanıyorsun. Ne de ilişkilerde. Planlı hareket et, planlı ol. Biraz mücadeleler içinde bulacaksın kendini. Hayatındaki insanla ilgili şüphelerin var. Ve çok hızlı değişimler olmaya başlayacak. Çünkü çok hırslanacaksın. İş, para, kariyer konularında, iş konuları ile ilgili yeni bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Evet, yeni bir iş fırsatı yakalayacaksın. Yani geçmişte gelen konular tekrardan önüne gelecek ama burada işte sen bir karar vermişsin artık, ya hep ya hiç diyeceksin. Bazı insanlarla ilgili inançlarında zayıflık var. Bir güçlenme dönemine giriyorsun. Bu dönemde kafan çok karışık olabilir. Çok fedakar olabilirsin. Hayatına bir düzen geliyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Hani böyle kendini savunmasız, korunmasız falan zannetme. Çünkü ilahi sistem evet senin yanında. Hani böyle hak, hukuk konularında, ilahi adalet konularında çok da çabuk ilahi adaletin işlediğini görüp şahit olacaksın önümüzdeki günlerde.
Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşçakalın.